İşler iyi gitmekte, yöneticinizle iyi anlaşmaktasınız. Hatta o olmadığı zamanlar onu bile temsil etmeye başladınız. Vay vay vay. Etraftan takdirler geliyor. Yöneticiniz de sizi takdir ediyor. Ancak biraz fazla mı isminiz ön planda? Yani boynuz kulağı biraz geçmekte mi? Aslında iki tarafında gelişimde bir denge aradığı bir dönem bu. Üzgünüm ki çoğu zaman mobbing olarak da algılanabiliyor. Yani yöneticim benim önüme geçmemi istemiyor. O yüzden devamlı baskı yapıyor, stres yaratıyor. Arkamda durmuyor gibi ifadeler oluyor. Peki ne yapacağız? Güç dengesi için eşitlenme adına beraber hareket etmenin yolunu bulacağız. İbreyi ortak noktalara, yani yönetici, yöneticinizin ajandasına çevireceğiz. Gitmek istediğimiz noktada beraber kazanarak neler yaparız? İş hayatının faydacı düzlemini göstereceğiz ki birçok videoda bahsediyorum. Bu faydacı düzlem çok kritik. Bunu yaparken güven ortamını kuracağız. Yöneticimizle birbirimize güvenirsek, aynı yolda beraber ilerliyoruz mesajını iyi verirsek ve iyi niyetimizi ortaya koyarsak işler her seferinde kolaylaşacak ve biz de mağdurdan çıkabileceğiz. Çünkü mağdurda kalırsak orada bizim için hiçbir şey yok. Bu bizim tercihimiz olarak algılanır iş yaşantısında. Buna göre bir yol çizmek bizim sorumluluğumuz. Kariyerde sorumluluk her zaman bizim üzerimizde.